Ra
Aha. Bak beni satıp gitme yerine şuradan ama sniper mı?
Spike A'da düştü.
Sniper alma. Gelin böyle
Zıplayalım.
Biri sağ biri sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solda sol arka geldi ya.
O ne amına koyayım?
Mid geçiyorum.
Boş. Aa dikkat.
Mid geliyor.
Şifacı indi.
Vursana lan onu.
yüz on dört fake.
Burası.
Gekko. Sage Reyna bir can.
Ne şaka?
Görüş kısıtlanıyor.
Spike yerleş. Spike A'da düştü.
Mid var iki tane.
Bak burası.
Bir düşman kaldı.
Bak burası.
A ses var. Giriyorlar.
İyi uykular.
Spike yerleştirildi.
Biri düştü. Ben kaçar.
Spike'ı nasıl yerleştirdiniz oğlum siz adamlara ya? Kan vursanıza
Koru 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 koru.
Çekilin yoldan.
Sen de. Birini buldum.
Biz de.
Orada hazır.
Mıydı?
Dolduruyorum.
Hadi şimdi O P al, O P al, O P al.
Mid.
Oy, çok güzel vurdu ya. Ananı avradını sik.
Aman oğlum Ares ne ya amına koyayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid'de derim. Ya rushla rushla amına koyayım bitsin hemen.
Arkamdan gelmesen ölmezdik.
La rushla ya. Stres rushla gitsin.
Bakmaz oradan sağdan bakar.
O P almış olabilir.
Spike yerleştirildi.
En aç, en aç. Vur çık. Tüh lan vuramadım.
Vurdum çıkamadım. Gekko'nun yüzünden.
Hadi gir. Hadi girsene amına. Hadi gir.
Ortada düşman var.
Kapatmışlar lan burayı.
Ya tabii amına. Sage var çünkü amına.
Dön dön.
Burada adam var amına koyayım yarrağı yedik. Ses verme amına koyayım.
Hala buradalar.
Şşş.
Ay ananı.
Spike'ı kur kankuş.
Oğlum ne
Gidiyorum. Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Ortada birden fazla düşman.
Oğlum adamlar önünden geçiyor lan Klo.
Şaşkın hedef buldu.
Midden geliyor, hepsi midden geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Emre amına koyayım seni saklanacak. Orada dikkat adam var.
Bir düşman kaldı.
Enseledim.
Gösterme, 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 gösterme.
Gösterme biraz oyalı.
Tek tabanca.
Helal lan.
Evet.
Kaç. E'ni at kaç, E'ni at kaç.
Birinci.
Kaç lan kaç.
Tüh!
Jet yine.
Alayım mı?
Yak.
Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Sal sal.
Tamam, çok geç söyledim.
Dolduruyorum.
Arkaladın mı? Sen niye arkalamadın?
Gençleştim resmen.
Fade idi.
Şaşkın hazır. Şurada biri var.
Burası. Sesleri salıyorum.
Gidiyorum.
Lan arkada adam, arkada.
Basket ultim hazır.
Spike A'da düştü.
Ağzıma sıçtı adam benim. Spike al.
Spike aldım.
Yerde vandal var.
Heaven var.
Burası.
Arkalıyor, arkalıyor.
Spike yerinde. Gittim mi sandınız?
Sağda lan adam. Sağda sağda.
Hemen
Oğlum niye vurup patlatmıyor? Sağında adam. Dikkat et arkana. Arkana dikkat et ha.
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
Deşle girsene.
Bir daha çıkıyor.
Öyle.
Gizlice bakmak yok.
Tam çık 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 Emre çık Emre geri çık geri çık geri çık.
Aa, kassanız
Kaç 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 kaç.
Report amına koyayım. Merve oraya gitti.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Adam, adam Merve'ye falso verdi amına koyayım.
Çok iyiydi amına koyayım.
Tam rüzgara falso veren de Merve ne amına koyayım.
Aa,
Oğlum, beleş mezar bulsam koşup konacağım amına.
Lan kırmasaydın keşke.
Kim çıktı? Kankuş Spike'ı kuracak.
Ay belanı sikeyim, ese gitmedi ya.
B'de misin lan?
Hı?
Spike çalışıyor.
Sen amına koyayım söylesene.
Sağ ol minik adam.
<laughs>
Şansına küs Fade.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka hareket etmiyor. Oralara bakman çok hata bu arada.
Gösterme gösterme.
Lan lan lan. Oğlum söyle.
Amına koyayım.
Sesleri salıyorum.
Duvarı kır kanka direkt. Bekle ama.
A'da düşman var.
Kanka kusura bakma.
İyi misin?
Şaşkın uçuyor.
Bu taraftan. Hızlı hızlı.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Amına koyayım.
İşin bitti. Ultim hazır.
A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
A'da düşman var.
Tertemiz.
Ben izliyorum kanka.
Ama önden giriyor.
Dolduruyorum.
A'da düşman var.
Gösterme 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 gösterme.
A'da düşman var.
Oye! Canavar geliyor.
Acıdı mı?
Kilitlediler beni lan.
Arka geldi arka geldi arka geldi.
Arka geldi.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka yoru. Güzel kardeş.
Mid yok.
Zıplı hareket etme lan, sakin.
Aa,
Ay belanı s-
geldim.
Amına koyayım götü.
Burası.
Dönebilirler ama.
Yem çıktı.
Bir de baksanıza.
Selam. Bye.
Mid vardı. Middeler, middeler, middeler.
Oğlum
Zıplayalım.
Sesleri salıyor.
Spike'ı kur kankuş.
Kafalara dikkat.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam. Patlat şurayı pofu.
Ay belanı. Odinleri var.
B'de düşman var.
Şey at, kankuşu at, kankuşu.
Kankuşu vurdular.
B'de düşman görüldü.
Odin ne ya?
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Tamam, Reyna kaldı, Odin'i var. Önünde.
Gösterme gösterme ya.
Patladı patladı. Helal.
Saldıranlar kazandı.
G G gençler.
Zaması iyi oldu aslında, killerimiz var.